Selamlar, saygılar kıymetli dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Üçüncü Call of Duty bölümüyle birlikteyiz. Hadi bakalım. Sabah dokuz suları Fransa kırsallarındayız.
Third squad, get your thirty cal to cover our flank.
Fransa'nın en sevdiğim köyündeyiz.
Second squad, follow in reserve. I got point. Elder and Martin on my tail.
Planlar yapılıyor dostlar, konsey toplandı.
Let's go.
Hadi bakalım koçlar.
Okay.
Korkunun ecele faydası yok. Gidelim ve savaşalım. Bakın bu çocuklara. Bu çocuklar zehir. Ölmekten korkmuyorlar. Vatanları için.
They got two M G forty-twos up ahead. Third squad, draw their fire from the left.
Tamam.
Second squad, hit them from the right. Go, go, go!
Biz soldan mı saldıralım, sağdan mı? Neyse. Aha, gördüler bile. Yavaş yavaş. Yavaş. Hı. Risk alıyoruz. Tam yatmak neydi lan? Heh. Dayı göremiyorum. Ya sikeceğim. Hiçbir şey göremiyorum ya. Oğlum bizim adamlar gitmiş lan oraya. Vallahi da billahi da gitmişler. Pardon, pardon, pardon. Bu bizden mi? Bizden.
Move back and take cover. This cannon's about to go boom.
Ee, bomba kurdu. Aferin.
All right, down the trench. Move out!
Vallahi ben gidene kadar adamlar bitirdi işi ya. Helal olsun. Haydi koçlar. Birinci makineyi patlattık, devam ediyoruz. Gelin bakalım. Eğilerek gidelim. Aman akıdım nasıl? Hitler'in köpekleri. Oy oy oy. Oy. Geliyorum. Geliyorum sikmeye. Ne yapıyor bunlar lan? Çocuklar sakin olun. Onları alt edebiliriz. Geber. Hala bırakmıyor tüfeği. Güzel. on numara temizlik yaptık.
Heads up! Get back!
Bir tane de sağlık bulaydık iyiydi ya. Durun bakayım.
You ain't done yet. Keep it going.
Bir tane sağlık alıp. Hı, bomba da varmış. on tane bombayı nerede taşıyorsun be aslanım?
Cover me!
Burada kesin Allah! Allah! Gafil avlandım.
Schutz nehmen!
Heh, al granatayı içine. Salak. Hitler'in sesi geliyor. Radyodan. Köpek Hitler.
Quick, the
Düşman belgelerini de aldık. Hadi bakalım.
medic, there's a wounded man behind that tree.
Bir tane yaralı adam varmış ağacın orada. Medik. Bir sürü adam öldürüldü. Dayanamıyorum diyor. Çabuk asker. Çabuk. Diren. Bunlarla savaş kafandaki düşüncelerle. Tabii ki medikleri de vuracaklar. Durun lan.
Give me covering fire.
Hadi aslanım git ve şu yaralı adamı getir. Çabuk. Burası cesurların yeri. Geliyor. Adamsın. Hmm. Çok ağırmış bu adam be. Çok yoruldum. Hadi bakalım Medik. Yap hünerlerini göster.
You guys move on with two squad. Martin, take the
Azıcık bana da bassana sağlık.
artillery. I'll stay behind and patch this guy up.
Bana da sağlık bassana. Yavaş yavaş köpek. O nasıl ateş etmek? Haydi. Haydi eller havaya. Mesafe çok uzun. Ne yapacağız? Yiyeceğiz kurşun. Allah yat. Yat aşağı, yat aşağı. Eyvah. Bismillah. Hitler. Allah. Tamam, götü sağlam aldık. Bundan sonrası kolay. Bundan sonra gelene gidene sıkacağız. Tamam mıyız asker? Tamamız komutanım.
Bunu da patlatıyorum. Haydi bakalım. Geber. İt. Sen de geber. Lanet olsun hepinize. Nereden bu adam bu kadar benimsediniz? Neden Hitlercisiniz siz? İşte bu. Çok güzel attım ama. Oğlum çok eğlenceli oyun ya. Emek veren herkese teşekkür ediyorum. Bu oyunu yapan, eden. Güm. Haydi. Köy yerleşkesine gidiyoruz. Muhtarı var mı bu köyün? Kaçmış komutanım. Kaçmış mı? Muhtar yoksa ben de yokum.
Squad, move up! Second platoon, move in and secure these buildings. Now, let's go!
Hep zaten saklanın böyle. Oo. Hop pardon. İnşallah yerini bulur, amin. Bakıyoruz. Nerede lan bomba, patlamadı bile. Yazıklar olsun.
Flank right! Hey, cover me!
Tamam, üst. Hedef üst kattaymış. Ok işareti varsa. Hoppa. Ne oluyor la? Komutanım, dayak attım adama. Aferin. Aferin Eldar. Takır. Ben çıkıyorum. Dikkatli ol komutanım. Böyle madara ederler sizi işte. Lanet Naziler.
Heads up, terrorists outside. Grab that
Aha. Aha aha aha. Oğlum bu ne biçim bir silah, hiçbir şey anlayamıyorum. Öyle böyle bir sarsmak görülmedi. Ölümüne sarsılıyorum.
Çok güzel. Tamam mıyız? Alt kata git, kontrol yap. Emredersiniz komutanım. Bırakıyorum artık. Tucker, sen burada bekle. Tabii komutanım, emret.
Move it!
Niye beklemiyorsun lan?
Right away, Martin.
Tamam. Bitmişler çünkü.
Squad, move!
Ananı sikeyim. Hiç küfür etmemiştim diyordum içimden. Lan, lan ölüyorum amına koyayım. Oho. Yeter be. Kaç adamımızın ağzına sıçtı puşt. Çabuk. Nerede o sağlıklar ya? Macık toplayayım götü. Hı. Hop. Şayze. Rammstein bunların ataları işte. Rammstein'in ataları bunlar, pardon. Hep bu herifler.
Move it!
Şöyle dolu dolu uzunca bir bölüm yapmışlar. Beğendim bu bölümü. Oh.
Move!
Sevdim bu silahı. Aman akım. İşiniz gücünüz yaygara. Dur lan dur.
That's their last gun. Let's mop up and get out of here.
Bunu da patlatıp gidiyoruz diyorlar. Haydi geçmiş olsun. Ah be kardeşim, ne ettiler sana. Aha. Bitmedi mi bunlar ya? Bitti. Hemen sıradaki bölüme zıpladık. Almanya'ya gelmişiz dostlar.
There's an M G forty-two on the left, with a guardhouse on the right. They didn't spot me.
Let's hope. Captain Price and Major Ingram?
Probably in the big house up the road.
Martin, you take point and knock out that forty-two. Harding and Brooks, go get the truck. Meet us at the front of the chateau. Everyone else, follow Martin. Move!
Onlar ne derse o. Agalar birbirine emir verdi, ben takip ediyorum. Ben daha üç, askeriyenin üçüncü gününde bir erim. Daha bilmiyorum bu işleri. Bu silah iyiymiş yalnız. Vuruş hissiyatı yüksek bunda. <clears throat> Üç günlük eri saldınız önden. Siz neredesiniz? Alamına kodu. Of, ne güzel bomba atmışım. Asker müsveddeler sizi. Üf, ne biçim atıyor bu silah ya.
Good work, Martin. Everyone breathe deep, catch your breath. Now let's do it all over again.
Nerede o radyo? Bundan böyle kimse Hitler'le konuşmayacak. Niye patlamıyor bu? Koşuşa bak, slow, slow motion. HITLER'İN yazlık villasına geldik dostlar. O şu an burada değil ama ekipleri çok burada, o yüzden ona baskına geldik. Hitler yazın buraya gelirmiş her yaz. Bakın bir kamyon adam toplayıp getirme olayı bu bugün doğmuş işte. Bu sahnede doğmuş. İlk bunu Hitler yapmış. Telsizin tek tuşuyla bir kamyon adam getirmiş mekana. Aha. Gafil avladım seni. Hmm. Eyvah, bomba attı bu. Atmamış mı? Atmamış. Ananı sikeyim. Yavaş lan öküz. İt. Benim adam da ölecek galiba. Allah.
Onlar da attı. Kaç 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 kaç. Karşılıklı bombalaşıyoruz. Oğlum sana ne oldu ki? Ne oldu da öldün ya? Aha. Bak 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 bak. Şoförüne kadar herkes silahlı. Hitler'in garajıymış burası. Yazlık garajı. En sevdiği, en sevdiği motor. Araç. Hitler'in en sevdiği motoru patlatacağım şimdi. Patlamadı. Sağlık olsun. Lan ne oluyor? Aha. Adeta bir kaos hakim.
Martin, get in there, grab any docs, knock out their communications, then meet back up with us.
Bütün iletişimlerini, belgelerini topla diyor.
Sergeant Moody and I'll find Price.
Toplayacağım. Ama üç günlük askere bunları yaptırıyorsunuz ya. Çok büyük ahım var. Daha dün ateş etmeyi öğrendim. Kıpırdanıyor. Vurdu da vallahi. Gitti. Tek başımayım lan. Sessizlik hakim. Nerede benim dostlarım? Hani demin on beş kişiydik. Bakalım, deneysel bir çalışma yaptım. Kimse yokmuş. Her yerde. Her yerde gavur nazilerin bayrakları. Adeta tapıyorlar bu adama. Rezil insanlar. Her yerden bir oda açılıyor. Nasıl bir mekan lan? Nevresime bak amına koyayım. Nasıl bir ruh hastasısınız siz? Belgeleri topladık, gidiyoruz. Elimde patlamasın lan, dur. Bu kapı Allah! Bu kapı biraz parlak duruyordu. Aklıma gelmedi değil ha. Lan benim adamlarım nerede? Çocuklar neredesiniz? Bakın sağlığım o kadar iyi, iyi değil. Bu ne lan? Tövbe yarabbim.
Sessiz olmalıyız. Bu bir suikast faaliyeti. Tek başımayım. Kimseler yok. Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Yürü. Kapıyı kırarak geldiler. Gözdağı verdiler bana. Lan. Yalnız bu silah hakikaten çok iyi ya. Affetmiyor. Tamam. Benim bu yola birlikte çıktığım yoldaşlarım nerede? Allah, bir kapı daha kırıldı. Bu sefer hangi kapıyı kırdınız? Balkon kapısı. Allah! Ahtunglar geldi. Bunlar kim? Düşman mı? Bunlar da düşman. Bunları kim dövecek? Ben mi? Ananı sikeyim. Tövbe. Kim geliyor la? Hatır hatır ayak sesleri duyuyorum. Allah Allah. Oğlum kim bunlar lan? Kaç kardeş. Kaç, boş ver. Acilen sağlık. Allah! Ananı sikeyim. Lan ne oluyor? Allah'ım çok yalnız hissediyorum kendimi. Düşman, düşman pezevenkleri geliyormuş peşimden. Kim gelecekti başka? Hmm. Hmm. Bir yerlere gidiyoruz ama dur bakalım, gizli kapılar, geçitler. Sonumuz hayır olsun. Artık Hitler yayın yapamayacak. Of, of, of.
Good job. All right, guys, we're moving on.
Çocuklar nerede kaldınız lan? Bir... Ulan bir tab tabur adam öldürdüm lan ben. Gele gele ikiniz mi gönderdiler? En beter adamlar geldi. En kazma adamları yollamışlar. Uh. Uf. Amma uçtu be.
Don't stop now. Price and Ingram are behind these doors.
Ah, Kaptan Price oradaymış.
Stand back. We're gonna blow them.
Ne diyor? Aha, düşmanlar. Şey, e, tutsakları bul ve güvence altına al. Oy oy. Ne yaptınız lan?
Get down!
Kodoş. Price.
Well, goodness me, Americans.
Selamünaleyküm. Price abimiz elbette Call of Duty'de önemli bir yer oynuyor. Sevilen, sayılan bir abimiz.
Made quite a racket, didn't you? That's quite all right. Uh, I can still walk.
Yürüyebilirim lan, bırakın beni. Ben bu yollardan çok geçtim, siz daha çocuksunuz, diyor.
Captain Price, Captain Fuller. Where's Major Ingram?
They moved him to a camp. Not to worry, I overheard where.
Ingram yokmuş ama Ingram'ın yerine duymuş götürüldüğü yere. Muhtemelen onu da ayrıca kurtaracağız. Ananı sikeyim. Oy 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 oy. Bir bakalım ya. Dur. Bir sağlık bakayım. Tamam. Buradan mı gidelim? Evet, oradan git kardeş. Adamların çıktığı yerden git. Oh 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 oh. Ay maşallah.
Covering fire!
Amına kodum gavurları.
Truck's up front, sir. Excellent. Help Captain Price out the window. He's been hurt.
Hmm. Adam camdan fırlatacaklar. Çocuklar fazla dikkat çekmeyin.
Gidiyor muyuz?
Let's pile in. We're getting out.
Hadi bakalım.
What about Major Ingram? We'll be back for him. Get in.
Ingram için geri döneceğiz dediler. Evet dostlar, Avusturya'ya gelmişiz. Strasshof'un arka tepeleri, dış, dış, dışı, dışındayız gibi bir şey. Burada bir kayıt alalım. Evet dostlar, sonraki bölümde görüşmek dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın. Dördüncü bölümde görüşürüz.